Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 4 ana oyun stili hakkında konuşacağız. Pozisyonel oyundan Catenaccio'ya kadar futbolun bir hücum tarafı, bir savunma tarafını konuşacağız. Aynı zamanda kontra atak gibi rakibi zayıf anlarında yakalayan taktikleri de konuşacağız. Aynı zamanda günümüzde çok meşhur olan Gegenpress'i de konuşacağız. Futbolda sadece formasyonlar önemli değil, nasıl oynadığınız da çok önemli. Eğer hazırsanız başlayalım. İlk olarak positional play'den bahsedeceğim. Yani pozisyon, topa sahip olmaktan bahsedeceğim. Buradaki asıl amaç oyuncuların üçgen veya baklava şeklinde pozisyon alıp sayısal üstünlük sağlamaktır. Topa sahip olan oyuncuya pas pozisyonu yaratmak için yatay düzlemde 3'ten fazla, dikey düzlemde ise 2'den fazla takım arkadaşı bulunmalıdır. Aslında amaç çok kolay. Oyunun her alanında top taşıyıcısı için alan ve çeşitli pas seçenekleri yaratmak. Oyuncuların sahayı tam genişlik ve tam derinlik kullanması, pas hatlarını sürekli açık tutması, topsuz alandaki hareketleriyle savunma hattını bozması, top kaybından sonra ani baskı uygulanır. Bunun en büyük örneği Guardiola'nın Manchester City'si. Tabii ki Guardiola oynadığı kulüpleri bu oyunu diretmiştir. Bayern Münih'te de Barcelona'da da bu oyunu oynamıştır. Guardiola futbolu bu yüzden her zaman çarpıcı olarak nitelendirilir. Aynı zamanda son Dünya Kupası'nı kazanan İspanya milli takımı da buna örnek gösterilebilir. Aynı zamanda Luis Enrique'nin takımları da bu oyunu oynamaktan hiç çekinmiyorlar. Yıllarca İspanya milli takımında bir kültürdür positional play. Burada asıl amaç çok fazla topa sahip olarak çok fazla pozisyona girerek şut imkanı bulmak, pozisyon bulmaktır. Ve topa ne kadar sahip olursanız o kadar pozisyon üretirsiniz. Bunun için de bir oyuncunun çevresinde birden çok oyuncu bulunmalıdır. Buradaki örnekte gördüğünüz gibi mesela top şu an Olmo'da ve Olmo'nun çevresinde neredeyse 5-6 tane oyuncu var. Yani aslında pas imkanının fazla olması gerekiyor. Bu oyuncuların da çok teknik oyuncular olması gerekiyor aynı zamanda. Fazla pas imkanı demek fazla olasılıklar demek. Olasılıklar arttıkça da sizin rakip kaleye gitme olasılığınız artar. Bu oyun stilinin artıları topa sahip olmak. Görüldüğü üzere zaten oyun buna kaynaklı. Ne kadar fazla topa sahip olursanız o kadar fazla gol atma şansınız artar dediğim gibi. Aynı zamanda çok fazla pas seçeneğinin olması da bir avantaj. Ekstra olarak izlemesi bence gayet keyifli bir futbol. Genelde Guardiola'nın takımlarını izlerken herkesin çok keyif aldığını düşünüyorum. Bunun dezavantajları şu şekilde: bunu her takım oynayamaz tabii ki. Çünkü bunu yapabilmek için çok teknik ve zeki oyunculara ihtiyaç var. Bu sistemi oturtmak gerçekten kolay değil. O yüzden antrenmanlarda çok iyi çalışılması gerekiyor. Çok iyi bir hocaya sahip olunması gerekiyor ve antrenmanlarda ekstra özen gösterilmesi gerekiyor. Çünkü üçgenler, bu baklava dizilimindeki oyuncuların pozisyonlanması, hangi pozisyonda oyuncunun nerede duracağı, bunların artık bir ezbere oturması gerekiyor ve bu da kolay bir şey değil. Bunun çalışarak antrenmanda sıkça pekiştirilerek yapılması gereken bir şey. Sahaya geniş bir şekilde yayıldığınız için kontralara karşı zaafınız oluyor. Evet, ikinci olarak kontrataktan bahsedeceğim. Kontrataktaki asıl amaç rakibin yarattığı boşluklardan maksimum verim çıkarabilmek. Topu kazandıktan sonra hızlıca boş alana ve dikine çıkarak gol fırsatı yaratmak. Minimum top kontrolü, maksimum hız ve boş alan koşuları. Bunlar en kilit özellikler. Bu takımların blokları kompakt olur ve sıkı savunma yaparlar. Paslar kısa değil, aksine dikine ve isabetli olmalı.
Böylece rakip savunmacılar geriye dönemez çünkü zamanı kalmaz. 6-7 saniyede işi bitirmeye çalışırlar. Bu oyun stili için sprint atabilen, uzun pas yapabilen ve zeki oyunculara ihtiyaç var. Pas hattında bunun en büyük örneği Mourinho olabilir. Şu an ligimizde de Fenerbahçe'nin teknik direktörü Mourinho. Mourinho bir kontratak dahisidir. 2010'da da Şampiyonlar Ligi'ni kazanırken bu taktikten çok fazla yararlanmıştır. 2010 Şampiyonlar Ligi finalinde Inter'in teknik direktörüyken Barcelona'ya karşı hem Catenaccio oyununu hem de kontratak oyununu sergileyerek Şampiyonlar Ligi kupasını müzesine götürmüştür. Hızlı top almalar ile hızlı bir şekilde hücuma çıkmak ve 6-7 saniyede işi çekmek ve rakibin işini bitirmektir aslında. Burada gördüğünüz gibi Mourinho'nun Tottenham'ın da hızlı hücuma çıkarken geride 3 oyuncu var. Şu an Mourinho'nun takımı da 4-5 kişiyle hücuma gidiyor. Moura'nın koşusu da Lo Celso'ya burada bomboş bir alan açıyor. Ve Harry Kane'in de Lo Celso'ya top atmasıyla beraber çok iyi bir pozisyon yakalanıyor. Aynı zamanda yıllarca şu an günümüzde aslında bu savunma oyunu ve kontratak oyunu biraz daha kullanmıyor olsa da yıllarca bunu kullandı. Burada da bir örneği var. Hızlıca bir kontraya çıkıp Correa'nın rakip savunmacıyı kendine doğru çekip Suarez'e boş alan yaratması ve böylece de Llorente'nin Suarez'le topa buluşturması ve Suarez'in de tabii ki çok iyi bir bitirici olup bu topu bitirmesi bekleniyor. Carrasco'nun da içeriye doğru koşusu var tabii ki. Çünkü burada önemli olan ya Suarez'in gol atması ya da Carrasco'nun boşta olup boş kaleye topu atması. Buradaki en büyük artı gol ihtimalinin yüksek olması. Çünkü siz burada kontra atağa çıkıyorsunuz ve rakip savunma dengesiz yakalanıyor. Sizin burada her zaman bir sayısal avantajınız var. Rakip takım topu kaybettiğinde ve siz çok hızlı hücuma çıktığınızda psikolojik bir avantaj elde etmiş oluyorsunuz. Ve bu psikolojik avantajla beraber rakibi de paniğe iteliyorsunuz. Yaptıkları hareketler yanlış oluyor. Belki geriye dönerken hatalar yapıyorlar. Belki savunurken hata yapıyorlar. Belki yaptıkları bir hamleyle çok fazla alan açıyorlar. Aslında rakibi en gafil anında yakalıyorsunuz. Eksileri de şu şekilde, böyle bir oyun oynamak için tabii arkada bomboş alanlar olması lazım. Ve arkada boş alanların olabilmesi için de sizin topu rakibe vermeniz gerekiyor. Böylece siz topu rakibe verdiğinizde savunma oyunu oynamış oluyorsunuz ve böylece kalenizde aslında gol görme olasılığı da artıyor. Çünkü topa sahip değilsiniz. Uzun topa bağımlı oluyorsunuz. Hızlı hücumlar için kontratakların vazgeçilmezidir uzun toplar ve uzun topların da isabet yüzdesi çok düşüktür. Bu yüzden aslında riskli. Da hızlı bir oyun tarzı olduğu için, yani 6-7 saniyede bitirmeniz gereken bir aksiyon olduğu için yanlış yaptığınız bir hamle bu sefer sizin oyuncularınızın önde kalması ve karşı takım için bir kontra fırsatı yaratır. Bu yüzden aslında doğru karar verecek oyuncuya çok ihtiyaç var burada. Bunun da iyi çalışılması gerekiyor. Herhangi yapacağınız bir hata kötü sonuçlara yol açabilir. Üçüncü konuşacağım oyun stili ise günümüzde çok popüler olan ve çoğu takımın uyguladığı Gegenpress. Karşı pres anlamına geliyor, Almanca bir kelime. Top kaybedildiği anda rakibin oyuna yerleşmesini engellenmek amaçlanmıştır. Topun olduğu bölgeye birden fazla oyuncuyla agresif bir şekilde baskı yapılacak bir baskı içerir. Temel amaç topu mümkün olan en kısa sürede kazanmaktır. Topa sahipken saha geniş tutulur. Oyuncular sahaya yayılır ve rakibin savunma yapmasını zorlaştıracak mesafeler açılır. Önde oynayan oyuncular topu kaybetseler dahi hemen baskı kurabilecek kadar topa yakın pozisyon alır. Top kaybı gerçekleştikten hemen sonra top taşıyıcıya agresif müdahaleler yapılır. İkili mücadeleler, müdahaleler ve interceptionlar yapılır. Rakibin oynayacağı alan daraltılır ve sıkı bir blok yapısı oluşturulur. Tabii ki de bunun en büyük örneği Jürgen Klopp.
Zamanında Liverpool'da ve Borussia Dortmund'da bunu çok örneğini görmüştük. Buradaki fotoğrafta da zaten gördüğünüz gibi Milner, Morton, Keita ve Jota'nın bir oyuncuya 4 kişinin bastığını görüyorsunuz. Böylelikle bu oyuncu hem panik oluyor, hem pas opsiyonları daralıyor, hem çıkması zorlaşıyor. Böylelikle sizin burada kazandığınız top sizin için çok büyük bir avantaj haline geliyor. Aynı zamanda Bielsa'nın da zamanında Leeds United'da yaptığı bir taktikti bu. Burada görüyorsunuz çok kompakt adam adama bir savunma var. Burada tüm pas hatlarını neredeyse kapatmaya çalışıyor Leeds United'da oyuncular. Aslında futbolun da güzelliği de bu aslında. Pres futbolunu izlemek de keyifli. Çünkü siz burada oyuncuların koştuğunu, mücadele ettiğini görüyorsunuz. Bu taraftarı da ateşleyen bir oyun tarzı açıkçası. Bu oyun stilinin en büyük avantajı hızlı top kazanımları. Siz hızlı top kazandığınızda rakibi eksik yakalayabiliyorsunuz ve rakibi eksik yakaladığınızda da iyi pozisyona girebilme şansınız var. Yüksek pres yaptığınızda bu sefer rakibi kendi yarı sahasına hapsetmiş oluyorsunuz. Böylelikle karşı takım çıkmakta zorlanıyor. Saha hakimiyeti oluyor. Sahanın her bölümüne hakim olduğunuz için rakip takım ne yapacağını şaşırabiliyor. Rakip takımın önemli oyuncuları, önemli pasörleri bu taktik sayesinde etkisizleşebiliyor. Dezavantajlarından bahsedelim. Bu taktiğin en büyük dezavantajı siz önde baskı kurduğunuz için arkada oluşabilecek boşluklar. Eğer karşı takımda çok zeki bir oyuncu varsa veya ileriyi gören bir oyuncu varsa bu oyuncunun attığı bir topla sizin tüm takımın dengesi bozulabilir. Çünkü siz oyuncularınızı pres yapması için öne gönderiyorsunuz ve arkaya atılacak herhangi bir koşu sonucunda takımınız golü yiyebilir. Bir başka dezavantajı da takımınızın fizik gücünün çok yüksek olması gerekiyor. 90 dakika boyunca pres yapmak çok zor bir şey. Rakip yarı sahada basmak, kanalları kapatmak, full konsantrasyon oynamak çok zor bir şey. Bu yüzden fizik gücü yüksek oyunculara ihtiyacınız var. Yani hem fizik gücü yüksek hem teknik kapasiteli oyuncular da günümüzde gerçekten zor bulunuyor. Hatta günümüzde Galatasaray'ın da Hakim Ziyech gibi oyuncuların, Wilfried Zaha gibi oyuncuların tutmama sebeplerinin başında da bu geliyor aslında. Bu oyuncular teknik oyuncular, baskı yapan oyuncular değil fakat Okan Buruk'un Galatasaray'ı bir pres takımıydı. Hala öyle açıkçası. Ziyech ve Zaha gibi oyuncular da aslında bu prese yatkın oyuncular olmadığı için, basmaya yatkın olmadıkları için bu taktikte başarılı olamadılar. Ve son olarak Catenaccio'dan bahsedeceğiz. Catenaccio İtalyanca kilit anlamına geliyor. Rakibe dar alanda neredeyse boş alan bırakmama, az gol pozisyonu verip tek ya da birkaç kontra ile maçı kazanma felsefesidir. Savunma önceliklidir. Hücum ise kazanılan topları bitirmeye dayanır. Libero kavramı buradan çıkmıştır. Aynı zamanda günümüzde sweeper olarak da bilinir. Adam markajı yapmayan libero takımı kontraya çıkarır ve rakibin arkasına uzun mesafeli toplar atar. Günümüzde artık bu sistem çok kalmadı. Eski zamanlarda oynanan bir sistemdi. Eğer karşı takım sizde kağıt üzerinden güçlüyse gerçekten çok rasyonel bir oyun sistemi aslında. Bunun en büyük örneği İtalya ve İtalyan takımları. Zamanında İtalya milli takımı da Dünya Kupası'nı kazanmıştı bu taktikle. Çok iyi savunma yaparak, çok az gol yiyerek, hızlı kontralarla gol buluyorlardı. İtalya'nın çok iyi savunmacılar çıkartmasına da sebep oldu. Zamanında Chiellini ve Bonucci gibi stoperleri de aslında bu taktikle ortaya çıktı. Biraz eski olacak ama Helenio Herrera'nın da zamanında İtalya'da oynattığı bir taktikti bu. Zamanında çok revaçta olan, herkesin başarıyla bahsettiği bir tactical mastermind olarak bahsettiği bir adamdı. Zamanında gerçekten çok tutan Başarılı ve sonuca odaklı bir taktikti. Bu taktiğin artılarından bahsedelim. Bu taktiğin en büyük artısı az gol yemek. Oyunun felsefesi gol yemedikçe aslında maçı kaybedemezsiniz. Bu yüzden siz gol yemediğinizde takımı da aslında paniğe sürüklemiş olursunuz. Karşı takımı da paniğe sürüklemiş olursunuz. Ve böylelikle sizin de gol atma şansınız artar. Ayrıca siz ne kadar derin karşılarsanız rakibi o kadar fazla az enerji harcarsınız. Rakip takım pozisyon bulmak için sürekli koşu atacaktır, sürekli boşluk arayacaktır. Sürekli savunma arkasına girip pozisyon bulmaya çalışacaktır. Fakat siz çok kompakt bir şekilde durduğunuzda bunları yapamayacaktır. Böyle yaptığınızda sizin takımınız çok az enerji harcar ve karşı takım da çok fazla enerji harcar. Böylelikle hem enerji tasarrufu etmiş oluyorsunuz hem de maçın sonlarına doğru kontrayla gol bulma şansınız çok yüksek oluyor. Eksileri de şöyle, çoğu kişi bunu izlerken sıkıcı buluyor. Çünkü savunma yapmak bir futbol oynamıyor gibi geliyor aslında. Fakat bunu söylemek bence yanlış. Savunma da bir sanattır. Savunma yapmak da bir sanattır. Hücumu yapmak gibi. Sadece hücum golle sonuçlandığı için her zaman böyle insanlar tarafından iyi görülüyor. Fakat savunmada gol yememek üzerine yapılan bir şey olduğu için bence çok kıymetli bir şey. O yüzden ben aslında izlerken çok da sıkılmıyorum. İkinci olarak eğer bir gol yenirse sizin yapabileceğiniz ikinci bir plan yok. Takımınızda zaten gol yememeye dayalı bir oyun oynuyorsunuz. Fakat gol yediğinizde zaten taktiğiniz gol yememek üzerine olduğu için ve gol yediğinizde yani neredeyse mağlup sayılıyorsunuz. Futbolda aslında daha fazla konuşulabilecek taktikler var. Ben burada temel 4 taktiği ele aldım. Bu temel 4 taktik genellikle günümüzdeki takımların kullandığı taktikler. Catenaccio ne kadar da olmasa hani önemli bir taktik olduğu için, iyi bir felsefe olduğu için sizinle paylaşmak istedim. Siz bir futbol takımının menajeri olsaydınız, teknik direktörü olsaydınız hangi taktiği tercih ederdiniz? Hangi taktikte oynamak isterdiniz? Nasıl bir oyun stiliyle sahaya çıkardınız? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İleride nasıl bir video çekmek istediğimle ilgili bir fikriniz varsa eğer yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Son zamanlarda da çok güzel yorumlar yapılıyor. Bu konuda da size teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna basın. İzlediğiniz için teşekkürler.